Günaydın, merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir şekilde açıyorum videoyu çünkü bugün mutluyum. Neden mutlu olduğumu birazdan açıklayacağım. Hatta şimdi açıklayayım ya. Bu arada açıklamadan önce, videomu izlemeden önce kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Biliyorum uzun zamandır beni takip ediyorsunuz ama abone olmayı unutmuş olabilirsiniz. O yüzden hemen küçük bir hatırlatma. Şurada abone ol tuşuna basıp bildirimleri açıp videomu ilk siz izleyebilirsiniz. Bugün Kadıköy Salı Pazarı'na gidiyoruz arkadaşlar. Özgür'ün odasına fon perde ve yatak örtüsü alacağım. Başka şeyler de alabilirim. Ama ondan öncesinde küçük bir kahvaltı yapacağım hemen. Özgür'ün babaannesi bakacak bugün annemlerle birlikte. Arabayı ben <laughs> kullanacağım ve Kadıköy'e gideceğiz. Bakalım neler olacak. Hep birlikte izleyelim, görelim. Evet, kahvaltı yaptık, evi toparladık. Şimdi süpürgeyi açtım. O da evi süpürsün. Yani evim tertemiz geleceğim inşallah. Şimdi hazırlanıp çıkalım artık. Kolay gelsin sana. Aa, bu arada onun adını koydum. Neydi ya? Heh, Süpürnaz. Süpürnaz, kolay gelsin kızım. <laughs> Ve hazırım. Şimdi maskemi de alacağım. Araba anahtarını alacağım. İlk defa İstanbul içinde, yani böyle asıl trafiğe şu anda gireceğim. Çünkü o taraflar çok fazla trafik oluyor o taraflarda. Bunun için de daha önce hiç girmemiştim. Neyse ki babam yanımda olacak. Onun yönlendirmeleriyle iyi sürebilirim inşallah. Neden böyle <laughs> yaptım? Çünkü bilmiyorum babanızla araba sürdünüz mü ama genelde kabus gibi geçer. <laughs> Zaten babama binmeden uyaracağım. Baba sakın bana bağırma, sakın insanlarla kavga etme, insanlara bir şey söyleme. Yani gerginlik olmaması lazım ben araba kullanırken. Öyle umut ediyorum. Babama söyleyeceğim. Bakalım babamla yolculuk nasıl geçecek. Yani kendim sürsem daha mı kolay <laughs> olurdu? Bilmiyorum. Gerçekten babalar ve kocalarla araba sürülmüyor. Bu bir kanıtlanmamış bir teoridir. Bunu herkes iyi bilir. <laughs> Şimdi artık maskemi de takalım. Alışverişe gidelim ama önce tabii annemleri alacağım. Sonra da yola çıkacağız. Rabbim yardım et ya. Bu heyecan hala var ya. Hiç bitmez mi bu heyecan? Hiç geçmez mi? Var, geçmiyor. Geçmeyen heyecan yapmışlar. Maske alalım. Hadi bismillah. Evet, annemleri almaya geldim. Birazcık zor çıktım otoparktan. Çünkü o kadar zor bir yere park etmiş ki artık Murat'ın bilerek <laughs> yaptığını düşünüyorum. Şaka tabii. Şunu payı alalım.
Şimdi annemleri bekliyorum. Annemler inince ilk başta bir bankamatiğe uğrayacağım. Para çekmek lazım. Pazarda kredi kartı geçiyor mu <laughs> emin değilim ya da kart. O yüzden para çekeceğim. Nakit bulunsun yerimde. Sonra Kadıköy'e doğru ilerleyeceğiz. Bu arada yolu bilmiyorum. Onlar da bilmiyor galiba. Allah yardımcımız olsun. Çünkü yol bulmada en zorlandığım kısım araba sürerken yol bulma. Gerçekten çok zor. Bakalım babam yardımcı olur herhalde. <laughs> Ne dedim baba? Söyle bir daha. Söyle söyle.
Vasiyetimizi yazmamıştık ama değil.
Baba bak seni uyarıyorum. Ben araba sürerken çok gerginim. Sakın bana bağırma.
Ben aynen ben de gerginim. <laughs>
<laughs> Bak sakın bana bağırma.
İki gergin bir arada nasıl olacak kızım?
Yolu biliyor musun?
Ben bilmiyorum.
Kim biliyor yolu?
Bilen birini buluruz kızım.
Ya at yere, onları sonra toplayacağım.
Kızım yani.
Aha, geldiler.
Ezgi bunları atar mısın kızım?
Bakın sizi uyarıyorum. Sakın bana arabada bağırma.
Bağırmak yok, bağırmak yok.
Heh. Bağırmak yok. Milletle kavga etmiyorsun arabadayken.
Milletle kavga da yok.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Başka?
Aşkım ne haber?
Hoş geldiniz. Çok gergin olacağım. Beni rahatlatman gerekiyor, tamam mı?
Tamam, bence hiçbir mahsuru yok.
Babam mı? <laughs> Baba. Hadi başlayalım.
<laughs> Hadi bismillah.
Başlattın mı? Evet. Evet baba, nasıl sürüyorum? Video çekiyor baba.
Vallahi çok güzel sürüyorsun kızım.
Maşallah, subhanallah.
Maşallah hiçbir sıkıntı yok kızım şu anda.
Teşekkürler. Şimdi biz neredeyiz şu anda?
Şu anda Maltepe'deyiz.
Daha Maltepe'de miyiz?
Daha Maltepe'deyiz kızım.
Çok trafik var ama.
Bugün cuma olduğu gün.
İnşallah babam... Evet. Aa,
Bak sinyal verdi, geçecek.
evet, hemen ne yaptı kızım?
Yavaşlayacağız.
Yavaşladı. <laughs> Teşekkürler babacığım. Kapatabilirsin. Biz pazara geldik sağ salim Allah'ın izniyle.
Hadi görüşürüz.
Şimdi pazardayız.
Ben gidiyorum.
Tamam baba.
Telefonlaşırız.
Görüşürüz. Allah kabul etsin. Şöyle. Bunlar ikinci el eski. Bakar mısınız? Bilgisayar monitörü bile var. Ay çok şaşırdım.
Bunu.
Ha?
Şunu.
Anne dokunmasaydın ya. Anneannemin evinde var.
Tarihi.
<laughs>
Bir göster. Özge.
Tarihi Zara. O niye var? Bilmem.
Bak çektin mi bunu?
Çektim ha.
Şöyle bardaklar var. Şundan aldım ben. Şu tepsiden aldım. 7,5 TL'ye. Şunları da beğendim. Şunu da beğendim. 15 lira dedi. Birazcık daha gezmek istedim. Terlikler çok güzel. 38'i mi?
Onda
37'si var mı?
ondan yok ya, kalmadı.
Kalmadı mı? Tüh.
Onda bir tek bu turkuaz renginde var 7-8 olarak, bir de böyle pomponlu model.
Kiko'nun ruju bak çok güzel.
Burası da üst katı. Burası tamamen kumaş yeri. Ben Özgü Duru için gri fon bakıyorum ama bir türlü istediğim gibi bulamadım. Gerçekten çok büyükmüş burası. Şöyle gidelim bakalım. Şurada sanki fonları görüyorum. Evet. Burada yoruldunuz mu?
Biraz.
<laughs> Biz hala burada fon perde bakıyoruz.
Biraz.
Özgü'nün odasına şöyle yarım fon perde yaptırmak istiyorum ben. Metresi 25 TL'ymiş. Yani 125 TL falan gidecek. Ama bana biraz pahalı geldi. Şimdi internetten baktım, daha uyguna geliyor. Anneciğim krem rengi odasına uymaz ki.
Yok, uymaz ama fona.
Şu benim evime uyar.
Evet, çok güzel.
Benim fonum buna uyar. Bir tane buldum şimdi. Metresi 15'e. Ama burada leke var. Çıkar mı acaba? Bir bu var. Güzelmiş o. Bir de şu var. Şu mu? Ve pazarda işimiz bitti. Şimdi otoparktan çıkacağız. Ezgi hastaneye uğraması lazım. Bir de bir şeyler falan aldık. Onları yiyeceğiz. Böyle gidiyoruz. Şimdi neden diyeceksiniz ki şoför koltuğunda değilsin? Ezgi'nin doktoruna geç kalıyorduk. Bu yüzden ben sağa geçtim. Bir de Üsküdar sokakları çok dar. Babam daha iyi kullanır. Hem de acelemiz var diye şimdilik sağdayım ama hastaneden sonra sola geçmeyi planlıyorum tekrardan. Alışverişimizi yaptık. Bu arada perdelerin ikisini de almadım. Son dakika bir perde gördük, ikili. Ellerinde tek kalmıştı. 50 liraya aldım. Hem de dikili. Yani dikilmiş bir şekilde direkt takabiliyorsunuz. Ben kısaltmayı düşünüyorum. Onu artık Sevilen'den falan kısaltır ya da teyzem. Ama çok uyguna bulduk. 50 lira iki fonuna. Gerçekten uyguna. Hem de istediğim renkti. Hem de bir daha terziye vermeme gerek kalmadı. Yani kornişleri falan her şeyi takılı. Şimdi eve gidince gösteririm zaten. Böyle gidiyoruz.
Merhaba. Hastaneden dönüyoruz. <laughs> Niye gülüyorsun Özge?
Kendini de göster.
Kendini niye göstermiyorsun?
O ara ağzımdaki bir şey vardı, mahlukat vardı, onu yok ettim.
Ha. Evet baba, bugün ne yaptık anlat.
Bugün ne yaptınız? Bugün salı pazarında milletin pazarını tamamen alt üst ettik.
<laughs>
Ben de hiç sesim çıkmadı. Bugün mülayimdim.
<laughs> Bugün mülayimdim.
<laughs> Bugün nasıl? Bir de sağ tarafta oturuyorum. Şoförlük de yapmıyorum.
Evet bak onun da etkisi var demek ki.
Bugün evet co-pilotu öğretmişiz. Şu anda şoför oldu. O hiç gelmiyor yanımıza.
<laughs> Ya bir şey söyleyeceğim, çok trafik var. İnanılmaz ilerleyemiyoruz.
Bence baban güzel sunuyor.
Evet baba, sende var ışık. Sana da bir YouTube kanalı açalım mı?
Valla bana Yusuf kanalı açmayalım. Yusuf kanalını biz daha bizden geçti kızım.
Sen de çıkıyorsun ama. Sen de orada çıkıyorsun.
He.
Sizin kanalınıza destekleriz.
Allah razı olsun.
Ne diyelim yani.
Teşekkür ediyorum.
Bir şey demezsiniz kızım.
Eve gidiyoruz şimdi. Evde tekrardan görüşürüz. Bay bay.
İnşallah. Bay bay.
Eve geldim ben, hemen aldıklarımı göstereyim. Şöyle salondaki pampaslarım çok böyle dökülmüştü. Şimdi yenilerini aldım. Şöyle göstereyim. Böyle bunları ikiye ayırıp vazolarına koyacağım. Koyduğum halinde göstereyim. Aynıları Trendyol'da var. Ben pazarda bulmuşken aldım. Linkini de eklerim isterseniz. Sonra şöyle bir tepsi aldım. Gördünüz zaten bunu. 7,5 TL'ydi bunun fiyatı. Şimdi perdelere gelirsek fonlara. Açıkçası çok büyük bir şans oldu. Neden derseniz hemen göstereyim. Şimdi böyle hazır satılanlar da yoktu. Bayağı baktım. Kumaş alacaktım. Hatta kumaşın fiyatı 25 TL'ydi. Kumaş alıp metre alıp teyzeme diktirecektim. Ancak böyle hazır buldum. Adam dedi ki elinde son 2 tane kaldı bundan. O yüzden normalde tanesini 50 liraya veriyorum. Ama 2 tane kaldığı için ikisini 100 liraya, 50 liraya vereceğim dedi. 100 lira yerine. Şöyle fon asacağım Özgür'ün odasına. Böyle iki yanında da 2 tane var. İki yanına asacağım. Ama bunlar uzun fonlar. Bir uzun fon deneyeceğim ama olmayacak gibi. Çünkü kalorifer var önünde. Kenarlarında çünkü çok açıklık yok. O yüzden diyorum. Olmadı Sevil anneme vereceğim. Kısalttıracak. Yani iki tanesini 50 liraya almış oldum fon perdenin. Çok uygun aldık. Şans oldu yani o da bize. Burada marketten aldıklarım var. Şimdi bir de şunu aldım. Çok fazla bir şey almadım. Çünkü kumaş pazarıymış. Bizim cuma günü gittiğimiz için. Şöyle bir kumaş aldım. Bununla Özgür'e böyle Sevil annem şey dikecek. Böyle etekli şeyli oluyor ya, nedir onu? Kemerli etekli böyle oluyor. Onun başka bir adı var ama ben söyleyemiyorum şu anda. Ondan yapacak.
Bence güzel olacak. Özellikle bu ekosede etek çok yakışıyor bence. Şimdi artık bunları yerleştirmeden kızımı almaya gideceğim. Çünkü çok özledim kendisini. Evet, şimdi bu fonumu bu tarafını taktım ama bu tarafını takmadık. Çok zor takılıyor. Eğer çıkaracaksan takmayayım dedi Murat. Şöyle görünüşü şöyle. Şunu da takılı olduğunu düşünün. İkisini de kestireceğim. Böyle böyle olmadı. Neden olmadı hemen söyleyeyim. Şöyle uzun duruşu böyle. Birincisi zaten burası çok sıkış tıkış oluyor. Bir de bunun boyutuyla bunun boyutu bir değil. Bu tamamen yere kadar, bu da yarım. <laughs> Galiba o yüzden vermiş olabilir ama benim işimi görür. Hiç sorun değil. Ben zaten şöyle yarım istiyordum. Yani tam şuraya kadar bir şey alacağım, ölçü alacağım. Şuradan itibaren keseceğim. Yarım olacak. Bir de onlara böyle sıkıştırmak için, yani şöyle dursun diye. <laughs> Buraya böyle oyuncaklar asılıyor. Bilmiyorum gördünüz mü? Fonların şeyini, çocuk odalarını özellikle. Böyle oyuncak asılıyor. Şöyle duruyor yani. Güzel duracak Allah'ın izniyle. Şimdi ama önce çıkartalım, bir yıkayalım. Sonra keselim, tekrardan takalım. Tabii o bu vlog <laughs> yetişmez. Şimdi ancak bunları çıkartıp yıkama vaktine geçeceğim. Bu arada kafamdaki de tülbent. Yanlış <laughs> anlaşılmasın. Şimdi artık çıkartalım bunları. Evet. Biz kızımla kavuştuk. Şükürler olsun. Allah kimseyi evladından gerçekten ayırmasın. Böyle akşam yemeği safhasına geçtik. Murat'ın tabağında tavuk, bulgur pilavı, yeşil mercimek var. Bir de salata var. Bende de yine aynı şeyler var. Şimdi yiyeceğiz. Hadi bakalım, afiyet olsun. Afiyet olsun kızım. Ben fon perdeleri yarım ya da uzun konusunda henüz net olmadım. Çünkü Sevil annem dedi ki yarım yaparsan çok çirkin durur fonlar dedi. Uzun hallederiz dedi. İşte böyle altında bayağı bir pay vardı o kısa olan tarafın. Onu açarız hallederiz gibi bir şey söyledi. O yüzden ilk başta onu bir deneyeceğim. Olur gibi sanki. Bir de şöyle bir fon perde toplayıcı var. Şöyle gri renk alacağım. Fiyatı 85'ten 30 TL'ye düşmüş. Gerçekten uygun. O yüzden bunu hemen favoriye ekleyelim. Sepete ekleyelim sonra. Favoriledi mi? Hı. Bakayım başka var mı? Şuradan bulmuştum bu arada. Ne var diye. Şu tutucu oyuncaklar güzel de amigurumi bunlar. Biraz da pahalı. Pınar ablam aslında bundan yapar ama vakti olur mu bilemedim.
O yüzden onlar da benim işimi görür ya. Kimseye zahmet vermeyelim. Şu da işimi görür. Aynen. Bunu alacağım. Gri renkte. İki tane alacağım. 30-30 60 TL buna vereceğim. Böyle. Birazcık daha araştırayım. Artık videomuzu da kapatalım tabii. Çünkü saat 12'ye geliyor. Belki 12'ye de geçmiş olabilir. Kendinize çok iyi bakın. Güzel bir gündü bence benim için. Umarım eğlenmişsinizdir. Ben edit yaparken de gününü değerlendirirken de çok eğlendim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.